Memleketinizi seviyor musunuz?
Memleketim için ölürüm ben.
O zaman gurbetçiler için 1000 euro vergi alınmak isteniliyor. Ödemeye hazır mısınız?
Ben memleketim için ölürüm ama 1000 euro ödemem. Ama mesela ne yaparım biliyor musunuz? Futbolcu olsam Almanya milli takımı seçerim. Dövmeyi de Türk bayrağıyla yaparım. Şarkıcı olsam Ölürüm Türkiye'm şarkısı söylerim. Kendimi veya oğlumu bedelli askerliğe gönderirim. Çünkü biz öyle bir dönemde yaşıyoruz ki söylediklerimiz yaptıklarımızdan daha önemli. Siz bizi orada istemiyor musunuz? Bel çantamızdan mı rahatsız oldunuz? Zaten ben anlamıştım siz euroyu neden bu kadar çıkardınız. Siz bizim bel çantamızdan rahatsız oldunuz. Çünkü artık biz 2000 euro bozdurduğumuzda hiçbir bel çantasına sığmıyor. 60 bin lira. Hangi bel çantasına sığsın bu? Biz gurbetçiler artık hep böyle kartonlarla Türkiye'de gezmemiz gerekiyor. Fiyatları öyle bir çıkardınız ki artık biz Türkiye'de bile lüks yaşayamıyoruz. Ya Beach Club girişleri Alaçatı'da 3000 liradan başlıyor. Kiraladığımız arabayı fullemek 1800 lira. Ama genel olarak soruyorsanız bence bu gurbetçi düşmanlığına artık son verilmesi lazım. Gerçek vatanını seven bir gurbetçi her günde ülkesine destek verdi ve destek vermeye de devam edecektir. Hangi partiye oy verirse versin.
Siz kime oy verdiniz?